Tazaru ve niyaz. Evet, güzel dualarla yakarışlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bu duaları, bu niyazları ne kadar çok dinlerseniz bilinçaltınız bu dua şekillerine alışacak, kodlanacak ve daha hızlı şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Allah'ım, günahlarımı dilimi lal etti. İsyanımın çokluğu sebebiyle sana karşı mahcubum. Gafletin şiddeti sesimi kıstı. Ben de şimdi rahmet kapını çalıyorum. Ey efendim ve dayanak noktam olan Şeyh Abdülkadir Geylani'nin sence makbul olan ve kapıcıya aşina sesiyle senin mağfiret kapında durarak şöyle sesleniyorum. Ey rahmeti her şeyi kapsayan, ey her şeyin iç yüzü ve hükümranlığı elinde olan Rabbim! Ey kendisine hiçbir şey zarar vermeyen, kendisine hiçbir şey fayda sağlamayan, hiçbir şey kendisini mağlup edemeyen ve hiçbir şey kendisinden gizlenemeyen! Ey nurların nuru, bütün sırları bilen, gece ve gündüzü döndüren, sonsuz hakimiyet sahibi Melik, İzzet ve azamet sahibi Aziz, bütün varlıkları emri altına alan Kahhar, sonsuz merhamet sahibi Rahim, çok seven ve çok sevilen Vedud, günahları bağışlayan Gaffar, bütün gayipleri çok iyi bilen, kalpleri ve gözleri halden hale çeviren, bütün kusurları örten, bütün günahları bağışlayan, günahlarımı bağışla, sebeplerin baskısıyla daralan, yüzüne bütün kapılar kapanmış olan, hak ehlinin yolundan gitmesi kendisine güçleşen, hiçbir kazanç elde edemeden ömrü tükenmeye yüz tuttuğu halde, nefsini gaflet ve masiyet meydanlarında boş yere harcamış olan kuluna merhamet et. Bu dua edildiğinde dualara cevap veren ve ey hesabı çabuk gören, ey bol kerem sahibi ve kullarına hep bağışta bulunan, hastalığı büyüyen, şifası güçleşen, çaresi zayıflayan, belası fazlalaşan ve senden başka sığınacağı hiçbir yer ve ümidi kalmayan şu kuluna merhamet et. Amin.